Merhaba herkese. Nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün itibariyle iletişimi, ifadeyi, karar mekanizmasını, konuşmayı sembolize eden Merkür artık Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve yirmi Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda seyahat edecek as-, e, arkadaşlar. Şimdi Merkür'ün Aslan Burcu'na geçiyor olması demek Merkür'ün aslan gibi davranacağı anlamına geliyor. Peki bu ne demek? Aslan nasıl davranır? Aslan astrolojide e, biraz ben merkezci, biraz egosal, biraz eğlenceli, biraz nüktedan, biraz gösterişi seven, biraz ben buradayım demek isteyen, merkezde olmak isteyen, önemsenmek isteyen, idare eden, liderlik eden, biraz kibirli, biraz gururlu e, Aslan Burcu. Ee, ve bir şeyleri böyle parlatan, vitrine koyan, gösterişli hale getiren e, bir yapısı vardır. Şimdi Merkür'ün de Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte bir kere zihnimiz daha çözüm odaklı çalışacak, bu bir. Daha eğlenceli ifade yöntemlerini tercih edeceğiz, bu iki. Söylediklerimizle ondan sonra kitleleri ya da çevremizdeki insanları e, kontrol altına almak isteyeceğiz ya da bizim söylediğimiz şeyleri yapmalarını isteyeceğiz özellikle. Bu üç. Ee, söylediğimiz şeylerin değer görmesini, alkış almasını isteyeceğiz. Bu da dört. Ee, kişisel anlamda kendi düşüncelerimize çok daha fazla önem vereceğiz. Kendimizi genelde haklı bulmaya çalışacağız. Bu beş. Ee, daha sıcak, daha spontan, daha eğlenceli, daha keyifli bir iletişim dönemi olacak. Bu da altı. Ee, yine Merkür Aslan Burcu'ndayken mesela şöyle şeyler diyebiliriz. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Falan gibilerinden böyle e, iletişim tarzına da geçebiliriz. Bu da yedi, sekiz, dokuz artık neyse. Ee, yine bu e, Merkür tabii ki Aslan sabit bir burç ve Merkür Aslan'dayken bizim düşüncelerimiz, fikirlerimiz oldukça inatçı seyredecek demektir. Ee, dışarıdan gelen yeni düşüncelere çok da açık belki olmayabiliriz. Ve daha çok alkış toplamak ve puan toplamak, e, toplayıcı kelimeler, daha alkış ve puan toplayıcı yazılar, daha alkış ve puan toplayıcı fikirleri öne sürebiliriz. Biraz eleştiriye kapalıyızdır. Ee, bir şeyleri pazarlamak, onu bir böyle renkli ve janjanlı bir şeye böyle dönüştürüp vitrine koyup pazarlamak çok daha kolay olacaktır. Bir hafiften bir ukalalık ve ben her şeyi bilirim havası da elbette ki katabilir Merkür'ün Aslan Burcu'nda geçişi. Ve tabii ki kelimelere dikkatli kullanmak gerekiyor. Çünkü Aslan'ın kırılgan egosuyla Merkür birleştiği vakit bazen Aslan, yani Merkür Aslan, duyduğu şeyler çok çabuk egosunu, gururunu ne yazık ki kırabilir arkadaşlar.
Ama bu dönem taklitler ortaya çıkar, daha e, karikatüristik böyle eğlenceli şeyler ortaya çıkar. E, daha yüksek tonda belki konuşmaya başlarız. Daha heyecanlı konuşuruz. Ateş grubu bir burçta olacak çünkü Merkür. Ee, böyle konuşmalarımızla, ifadelerimizle etrafımızdaki insanları çok hızlı böyle kapsayabiliriz, eğlendirebiliriz. Söylediklerimizle, ifade ettiğimiz şeylerle insanları motive edebiliriz her şeyden önce. Ee, yine tiyatro, şan, sahne, dans, sanat ve yaratıcılıkla ilgili konularda eğitimler almak isteyebilirsiniz veya bu konularda okumalar veya araştırmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuklarla ilgili işlere girişmek için güzel, çocuk sahibi olmak için güzel bir süreçtir bu. Çocuklara öğretmenlik yapmak için güzel bir süreçtir. Organizasyonlar yapmak için iyi, iyi organizasyon fikirleri gelebilir e, aklımıza Merkür Aslan Burcu'ndayken özellikle. E, bu dönem özellikle öğretmenler, koçlar, koçluk işi yapanlar için çok daha verimli geçecektir. Ee, yine böyle sanat sanata dair, ondan sonra işte tiyatroydu, sanattı, dramaydı. Ee, bu tarz aktivitelerin sayısı da belki bu süreç içerisinde e, artabilir Merkür Aslan Burcu'ndayken. Tabii ki biz tabii şimdi Aslan Aslan'a dair şeyleri konuşmak isteyeceğiz. Nasıl yönetilir bir şey? Bunu daha daha fazla bunun üzerine konuşmalar yapmaya başlayacağız. Ee, yine mesela Aslan'a dair mesela altını konuşacağız daha fazla belli ki bu süreç içerisinde. Yine Aslan olduğu için işin içerisinde ee, biraz tabii ki böyle dünyayı yöneten liderlerin e, daha sert, daha katı, daha inatçı tutumları olabilir ve e, böyle liderlik edecek ve çok böyle güçlü açıklamalar e, duyabiliriz dünya üzerinde özellikle. Bu dönem e, ülkelerin başkentleri önem kazanacak. Başkent olan yerlerde yapılan açıklamalar özellikle çok iddialı ve çok güçlü açıklamalar yapılabilir e, bu süreç içerisinde diyorum sizlere. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Merkür Aslan Burcu'ndayken umarım e, iletişiminizin dili oldukça keyifli ve eğlenceli olur arkadaşlar. Hoşça kalın.